Görkeminden hep iftihar duydu, alın rengine al kanını koydu. Bir namus misali saygı duydu, bu can feda ay yıldızın uğruna.
Bayrağım, özgürlüğün adısın, milletimin muradısın.
Bayrağım, özgürlüğe giden yol, şehidimin son örtüsü.
Bayrağım, sahipsizlerin sahibi, vatan toprağının anlamısın.
Bayrağım, göğsünde hilal saklı, yıldızlara anlam katansın.
Bayrağım, Türklüğe ışıksın, Anadolu'ya beşiksin.
Bayrağım, dosta güvensin, düşmana korku.
Bayrağım, hilalsin, aysın, sen oksun, sen yaysın. Dik tut başını dalgalan, sana göz koyan caysın.
Milletlerin hayatında geleceklerine yön veren önemli olaylar ve abidevi şahsiyetler vardır. Genç nesillerin iyi yetişmesi, geleceğe güvenle bakabilmeleri ve milli şuuru ayakta tutabilmek için bunları hatırlamak gerekir. Ne mutlu bizlere ki İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından milli marş olarak kabul edilişinin doksan ikinci yıl dönümünü kutlamak ve bağımsızlığımızın simgesi olan İstiklal Marşımızın şairi, Cumhuriyet dönemi fikir ve sanat öncülerinden Mehmet Akif Ersoy gibi pak bir ruhu, temiz bir vicdanı yad etmek ve onun yüksek ideallerini, davasını, aşkını paylaşmak için bugün buradayız.
Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden çıkmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi, ey bülbül nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin, harmanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zihin ister.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdum. Babam Tayyar Efendi Fatih profesörlerindendi. Annem Emine Şerife Hanım Buharalı bir ailenin kızıydı. Resmi öğrenimime Fatih İptidai Mektebi'nde başladım. Ortaokul tahsilimi Fatih Merkez Yüksekokulu'nda yaptım. Ortaokul tahsilim boyunca babamdan dil dersleri aldım. Arapça, Farsça ve Fransızcayı edebiyatlarıyla birlikte anlamaya başladım. Şiir, sevgi ve merakım bu sırada gelişti. Ortaokul tahsilimden sonra Siyasal Diller Fakültesine geçtim. Siyasal Diller Fakültesi dönemin en parlak öğrenim kurumuydu.
Aki'yi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey zitlerim engit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin, hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin.
bin seksen yılında Üsküdar'da doğdu. on bir yaşındayken saray orkestrasına alındı ve keman bölümünü bitirdi. Orkestradaki başarısı ikinci. Abdülhamit'in dikkatini çekti ve konser kemancısı olarak yetiştirildi. Opera orkestrasına baş kemancı tayin edilerek Londra Bey'den sonra uzun yıllar baş kemancı olarak çalıştı. Binbaşı rütbesine terfi eden Zeki Üngör, daha sonra saray orkestrasına şef oldu.
Kurtuluş Savaşı'nda çektiğimiz sıkıntıların, yaptığımız fedakarlıkların ve verdiğimiz şehitlerin bu topraklar üzerindeki en büyük anlatıcısı, vatan şairi Mehmet Akif Ersoy. Karagümrük'te bir akşam vaktiydi. Duvarları beyaz badanalı mütevazı evindeki Buharalı Emine Hanım, kucağındaki yeni doğan oğlunun ileride neler yapacağını bilmediği mübarek ellerini öpüyordu.